17 Kasım. Gökyüzü alarma geçti. 17 Ay terazi -3, duygular ters düz olabilir. Natal Güneş bilhassa Aslan, Kova olup katsayısı pozitif olanlar Ay'a dikkat. Natal Mars'ı Başak, Balık olup katsayısı negatif olanlara Ay'dan fırsatlar var. Plüto Kova -3, deprem, kriz, dönüşüm. Natal Güneş bilhassa Koç, Terazi olup katsayısı pozitif olanlar Plüton'a dikkat. Natal Mars'ı Başak, Balık olup katsayısı negatif olanlara Plüton'dan da fırsatlar var. Bugün kader çizgileri titriyor. Güneş Akrep -1, şüphe, güç oyunları. Natal Güneş bilhassa Başak, Balık olup katsayısı pozitif olanlar Güneş'e dikkat. Natal Mars'ı Koç, Terazi olup katsayısı negatif olanlara Güneş'ten fırsatlar var. Merkür Yay -1, düşünmeden konuşma riski. Natal Güneş bilhassa Aslan, Kova olup katsayısı pozitif olanlar Merkür'e dikkat. Natal Mars'ı Yengeç, Oğlak olup katsayısı negatif olanlara Merkür'den fırsatlar var. Satürn Balık -2, enerji düşük, odak kayıyor. Natal Güneş bilhassa İkizler, Yay olup katsayısı pozitif olanlar Satürn'e dikkat. Natal Mars'ı Boğa, Akrep olup katsayısı negatif olanlara Satürn'den fırsatlar var. Uranüs Boğa -1, para ve güven testi. Natal Güneş bilhassa Başak, Balık olup katsayısı pozitif olanlar Uranüs'e dikkat. Natal Mars'ı Koç, Terazi olup katsayısı negatif olanlara Uranüs'ten fırsatlar var. İkizler evimiz, yanlış anlaşılmalara dikkat. Yay evimiz, aşırı tepki tuzağı. Aslan evimiz, ego çatışmalarından uzak dur. Kova evimiz, teknolojik aksiliklere dikkat. Başak evimiz, iş ve düzen fırsatları doğuyor. Balık evimiz, ilham, sezgi, ruhsal açılımlar. Bugün enerji sert ama fırsatlar gizli. 17 Kasım. Dikkatli ol, çünkü gökyüzü fısıldıyor.